Ulan ne eğitimi? Eğitim mi kaldı amına? Klavyeyle mi oluyoruz oyunu? İnşa etme. Barınak. Hadi oradan. Direkt barınak inşa dedi yani. Yok artık. Bunlar demiş. Kemik çıkarma. Topla. Onu. Oğlum ne oluyor lan? Daha yeni başladık oyuna amına koyayım. Direkt domuz mu dalır lan? Oğlum elimde bir şey de yok. Bu ne lan? Enerji barı. Mantar. Şunu al. Bu ne? Konserve yiyecek. Yok bu başka şey lan. Bu ne? Burada. Şunu da al. Kilitli. Şunu da al. Bu ne? Neymiş bu? Kimyası. Oğlum al alabildiğini al anasını satayım. Nasıl alıyoruz lan biz bunu? Şuraya mı atıyoruz? Al anasını satayım. Güzel. Sağlık kitimiz var. Bu var. Şimdi ben yemek yemem yok. Yemesem de olur. Topla. Çanta nasıl yapıyoruz? Aha koşabiliyoruz ha. Dur. Şöyle koşu var. Oyunda ayak izleri falan da var. Çok güzel. Çok beğendim böyle. Harika. Möhliş. Dur o neydi lan? Şimdi bir saniye. Bu neymiş? Kuzey yakı. Bizim maksimum çanta bu mu? Şu çantayı bir açsana bir. Oyuncumuzun ismi William. Hadi oradan. Odun kıramayız tabii ki. Aha domuz var. Dur. Ona yaklaşamam. Şu an ona Ana! Dur lan zaten orada görev varmış. Kazı alanının doğusundaki dumanı bir kontrolle kaybolmak için haritanı kullan. Kaybolmamak için. Ben boşuna mı gidiyorum 2 saattir? Hadi yürü git. Anam. Hop. Boşuna mı koştum kadar yürüdüm şimdi? Hadi oradan lan. Koşu yap. Koş biraz. Oğlum az önce gittiğimiz şeye gidiyoruz. Kampa gidiyoruz. Yok lan burası başka şey. Jeneratör bulduk. Burada ne var? Konserve. Bunu al. Bu ekstra şeyleri nereye atıyor acaba? Ben onu merak ettim şimdi bak. Şuraya bir baksana lan. Vallahi bakması biçimde kalır. Ara bakayım.
Oğlum bu ne? Kuzey Börtgen ormanı bu bitki açığı bastırmaya yardımcı olur diyor. Ye. Nasıl yiyoruz la biz bunu? Böyle mi? Aa. Oğlum keşke artistlik yapmasaydım da öyle. Bozkır fener. Bu işimizi görür. Bunu da al. Şu bitkinin yerine at. Tam bu kadar. Şimdi bir saniye. Ye bakayım. Oğlum F'ye basıyorum ya. Ana hepsini yedim. Allah belanı vermesin. Hepsini yedim. İyi tamam. Başka ne var? Aha ev. Bir bakayım. Dur, dur. Ana dur lan, kamera yaklaştırabiliyoruz. Güzelmiş, bunu beğendim. Ne oldu lan şimdi? Çalışıyor. Aha. Yiyecek azığı. Oğlum şunu kullansana bir. Oğlum. Çekmeceyi arayacağız. Bu neymiş? Elektronik bileşenler. Şunu bununla birleştiriyoruz. Al onu al. Şunu al. Kullan. Oğlum ne versek yiyor anasını satayım sen de ya. Olmaz ki. Aa. Bunu mesela açmak istedim ben. Nasıl açacağım? Dur lan. X. Şöyle geçiş mi yapıyoruz? Bu ne? Aa, neymiş? Ocak madeni zaman demirleri çevirmesi çeşitli şey yapabilir birbirine. Le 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 le. Şu an jeneratör çalışıyor. Bura bizim evimiz gibi. Yani öyle düşünün. Şu anlık böyle kalsın. Şimdi ne yapıyoruz? Elektrik hatlarının nereye gittiğini öğren. Elektrik hatları. Ananı bacını sikeyim senin. Orospu çocuğu. Lan küfür ettirme bana. Git lan buradan. Kapat kapıyı. Kapat kapıyı, kapat. Şerefsiz ona girer girmez saldırdı ya. Yürü git lan. İbine bak, bir de görüyor beni. Köpek. Ulan ben bunu yumrukla dalayım ben buna. Öldürürüm lan acaba.
Kuzey mantarı. Eşyayı düşür. Bu ne şey? Enerji konu. La yürü git. O bir saniye dur. Bu pil olmadan açılmaz diyor. Al sana pil anasını satayım ya. Dur bir dakika. Şöyle. Bir saniye. Oğlum. Tamam işte pili nasıl şey yapacağız? <clears throat> Bir saniye. Pili nasıl yapacağız? Şöyle getir onu. Getirdik mi? Getirdik. Şimdi bir saniye. Pil. Batarya. Bu diyor ki pil olmadan çalışmaz. O düşür lan. Düşür lan anasını satayım. Seninle mi uğraşacağım? Gitti buna bunlar. Ananı bacını. Yürü git lan. Lan. Çemkirme üstüme. Gel lan buraya. Aa. Aa. Gelme. Dur dur dur. Ana. Ulan canımın yarısı gitti ya la. Allah belanı versin. Ye bunu. Neymiş bu? Ormanda bulunan bitki yalnızca acil bir durumda yenmeli. Çünkü zehirlenme ihtimali çok yüksektir. He. Her türden tarlalarda bir craft yapabilirler. Vallahi anlamıyorum. Bıraktım ben bunu be ya. Oğlum sen de bir işe yaramıyorsun. Şunu da düşür. İşte kullanmak istemiyordum. Yapacak bir şey yok. Mecbur. Oğlum sen niye bunu alıyorsun? Her önüne geçeni alıyorsun. Atla bunu. Şerefsiz. Bir dakika. <clears throat> Şuraya bir çadırımı yapayım o zaman ben. Şöyle. Yapamıyoruz. Niye yapamıyoruz biliyor musunuz? Niye yapamıyoruz? Vallahi sabah açıldı. Dur. Bu ibine gitmeden ben dışarı çıkamam şimdi. Kaçacağız. Sakın ha, sakın diyeyim sana. Şu elektronik şey nereye gidiyor? Elektrik hatları nereye gittiğini öğren diyor bize. Şimdi onu öğreneceğiz. Nereye gidiyor? Oğlum ben biliyorum nereye gittiğini la. İnşallah yanlış bilmiyorum. Lan! Ben bunları dalabiliyor muyum şimdi? Aha. Şerefsiz. Dur. Aa burada bir şey var. O neydi lan öyle? Yok geyikmiş, tamam. Bu ne, bu mantar mı?
Aa dur. Bu kayları kazıyabiliyoruz. Oğlum. Dağıtsana bir. Bir şey mi olacak bunda acaba? Aha. Oğlum şeye hurda tüküreyim. Dur bir saniye. Şimdi elektrik hatları burada. Evim güzel evim mi? Dur. Yukarı taraflarda şey var. Aşağıda sinyal var. Şu tarafa doğru. Aynen o tarafa bir gidelim biz baba. <clears throat> Ne diyor? Elektrik hatları nereye gidiyor? İş ananın. Oğlum nereden çıkıyorsunuz siz ya? Şunu kapat lan. Aa. Aa, saldırıyor bir de it. Saldırıyor bir de it. Allahu Ekber. Aa. Ana. Oğlum. Ne yapacağım ben? Hayır. Oo, abi her saldırında götürüyor it. Vur lan lan. Ne oldu şimdi? Orada da kurt var. Tilki. Sen artık yürümezsin benim üstüme. Oğlum orada bir şey vardı ya. Vallahi bir şey vardı. Bura nereye gidiyor? Aa tavşan. Dur. Topla oğlum, eline de geç topla lan satayım. Canımızın yarısı götürdü şerefsiz la. Bir dakika. Elektrik hatları nereye gidiyor? Onu öğrenmem lazım. Nereye gittiğini nereden bileceğiz? Senin ebene. Nereye gidiyoruz la biz şimdi? Aynı yere dönüyoruz vallahi şu an. Aa. Vallahi bakmayacağım. Bakmayacağım la. Allah belanı versin. Bakmayacağım. Ne zaman ne gelse başıma hep meraktan geliyor. Dur lan bir dakika. Şöyle. Yardır. Uçağa geri mi döndük? Vallahi. Dur orayı biz aradık. Uçağa giremiyoruz şu an. Şu an uçağımızda bir sıkıntı var. Dur evim güzel evim. Bir saniye. Oğlum burası şeye benziyor. Bir saniye lan. Uçurum değil mi lan bura? He vallahi uçurummuş. İyi ki gitmemişim lan. Bir dakika. Böyle. Şu tarafa doğru yardıracağız. Evim güzel evim. Aa. Aa. Yer buldum. Vallahi yer buldum la. Oğlum nasıl çeviriyoruz biz bu kamerayı? Dur bir saniye. Şimdi o şerefsizler hurdayı kurtar mı? Aa, oğlum bu hurdalar ne işe yarıyor acaba? Bunu da kurtar.
Bunu da aldık. Sonra <clears throat> hareketlilik artı bir yeni ne? Yetenek puanı mı? Yeteneği nereden yükseltiyoruz tam olarak hocam? Dur ona sonra bakacağım ben. Şimdi bir saniye. Ananı kurt sesi geliyor. Eyvallah kurt sesi geliyor. Oğlum bu onun ne hurdası amına koy. Burada benim ne işime yarıyor? Aha! Vallahi açtım la. Açıldı mı orası? Vallahi açıldı. Bunu nasıl açıyoruz? Aa. Vallahi eve girdik la. Allah. Dur bir tane enerji var mı? Allah. He vallahi al. O şey bilmiyorum ne işe yaradığını. Burada ne var? Bunu da al. Neymiş? Oğlum yürü git ya. Doğru düzgün bir şey var. Burada insan yoktur inşallah la. Artık buradan da kurt çıkmaz. Ocak yanıyor nedense. Şu an içim şüphe kaptı benim. Büyük bir şüphe içerisindeyim. Kart kutusu. Burada ne varmış? Şapka. Olur. Bunu kullan. Oğlum bunu nasıl giyiyoruz? Bez mi? Eski pazar kıyafet yeni bir craft yapma bileşeni. Hadi canım. Tamam bunu da. Şimdi bir saniye. <clears throat> Neymiş bu? Bunlar ne işe yarıyor? Bir saniye. Tam olarak şey yapalım bunu biz. Çözelim arkadaşlar. Şimdi şapka. Şapkayı giy. Şapkayı giydik. Craft malzemesi. Tam olarak nasıl kullanıyoruz lan biz bunu? Dur. Enerji barını ye. He. Canım azmaz dolulama. Dur bir saniye şimdi. Bunu kapat. Oğlum burada bir şey yok. Vallahi kurcalaya kurcalaya gidiyorum ama. He, bu açılıyordu. V harfi. B mi? B'de inşa diyoruz. Barınak istemiyorum. Evim güzel evim. Elektriği getirmenin bir yolunu bul. Tamam şimdi. <clears throat> Bir saniye. Şurada bir ünlem işareti var. Şu içeride gösteriyor. Tam olarak enerji kullanılamıyor. Elektrik olmadığı için normal. Bir saniye. Aha. Bu da kullanılmıyor. Aa!
Aktifleştir. Şimdi ben bunu aktifleştirdiğim zaman reaktör çalışması stabilde, stabilizasyon olmadan mümkün olan maksimum gün 33 gün. 33 gün ne olacak? Anlayamadım. Bir saniye. Şimdi o çalışmayan şeyleri ben çalıştırırım oğlum. Benim senin var ya. Aha. Konserve varmış. Al bunu. Ya ulan bu hurdayı da topluyoruz ama ne işe yarıyor? Arkadaş bir türlü anlayamadım ya. Dur. Hub evrensel anahtarını. Ulan orospu çocuğu bak içeriden de çıkarsan yok artık der bak. Oyunu sildirme bana ama. <clears throat> İlk olarak atölye inşaat diyor. Şunlara şu aşağıda birkaç tane sandık var. Gel bunu. Dur. Şunu direkt diye. Aynen. Şunu hurdayı şuraya atacağım. Biraz kendimize geldik. Çöp kutusu. Sandık diye gidiyor. He. Tamam. Dur lan. Şunları at. Bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum ama. Şuraya da ismi gireceğim. Buraya dokunanın. Buraya dokun. Neyse. İsim ne? Kaydetmemiş gerizekalı. Telsiz. Telsiz. Aldık telsiz ne işe yarıyor? Telsiz ne işe yarıyor? Bu feneri. Dur. Atölye inşaat. Oğlum inşaatı daha var. Dur. Şurada da fener var bak. Şurada birkaç tane fener var. Benim önemli olan pil bulmam lazım. Bu ne lan? Gitar çal. Oh yes. Kapat lan bunu. Lamba. Yansın yansın, ışığı kapatma. Işık iyidir. Şu kapıyı aç. Şu dolabı ara. Bu o güzel. Bunu bulduk. Bu ne işi? Bandaj. Çok güzel. Şunu at. Otomat için jetona benziyor. Jeton ne işe yarıyor? Tam olarak kafa işi yapamadım. Tuvalete girebiliyoruz mu? Giremiyoruz. Tabi bir saniye. Başka ne var? Aa, otomatik Ana! Harbi mi diyorsun la? Biz mi pişiriyoruz şimdi bunları? Güzel mantarım var benim. Pişirsene şunları. He vallahi pişiriyoruz. 3. Kızarmış mantar. Oh, yedik mi şimdi biz bunu? Bunu da pişir. Bunu da ye. Canımızı dolduralım. Önemli olan can meselesi. Yoksa yemek sıkıntı değil yani. He. Güzel. Şimdi ne diyor? Buzdolabı. Bizim buzdolabımız da var. Yani burası bizim evimiz. Buzdolabına şimdilik ihtiyaç duymuyorum canım. Burada ne var? Dur. Çık bunu. Şuraya bak. Burada da bir şey yok. Bunlar ne işe yarıyor kardeş? Tam olarak yemek mi üretiyorlar? Ne yapıyorlar? Aa, tam orası jeneratör, orayı anladık. Da bu kapıyı nasıl açacağız? Bu tarafta da bir şey var. Burada bir ünlem işareti var. Dur. Oğlum burada bir şey olması lazım la. Vallahi burada şu an bir şey olması lazım. Aha. Genetiği değiştirmiş domates tohumları mı? Oğlum bize belli burayı gösteriyor. Ora değil. Oraya kart yerleştirmem lazım. Dur. O kartı bulmam lazım benim. Aynen. İkinci yedek redaktör mü? Dengele. Oğlum. 33 gün diyor bir şey. Ana gitti la oyun. 33 gün bir şey diyor ama tam olarak ben bir şey anlamadım yani. Yani 33 gün ne anlama geliyor hiçbir fikrim yok. One minute. Burada bir hata verdi. Dur tamam şimdi bir saniye. Bir saniye. Her şeyi bırakıyoruz. Şuradan bir dışarı çıkarım. Durup taşıma sistemi diyor ya. Allah Allah. Oğlum sen ne işe yarıyorsun ben anlamadım. Sen benimle dalga mı geçiyorsun la? Ağaç. Aa vallahi çıktık la. Dur lan. Oğlum başlarım senin evine. Ama evi gösteriyor. Oğlum sen bana evi mi gösteriyor? Ha vallahi evi gösteriyor ya. Aha. Vallahi evi gösteriyor arkadaşlar. İçeride bir şey var ama bulamadım ben. Tam olarak çözemedim. Ne yapmam lazım benim? Ben ne yapacağım? Oğlum bir dakika. Şu yeşil şurada bir şey mi yapmam lazım? Bak spor odası, arıza taşıma sistemi, eğlence odası, yönetim odası. Dengelemiyor işte. Dengelemiyor. 33 gün bana mühlet vermiş. 33 gün sonra mı yapacağım acaba? Dolapları aramışız.
Bu dolap kilitli. Şurada bir şey yoktu. Aynen. Tamam bir saniye. Ben sıfırdan arayacağım. Arkadaşlar bak. Burayı gösteriyor bana. Bu kesin bu dolap. Bunun anahtarını bulmam lazım. Kapıyı aç. Açık. Otomatik mutfak. Başka ne yapabiliyoruz ha? Dur. Bir dakika lan. Çık bir. Burada bir şey var. Bu illa dolap değil yani. Hareketlilik artı bir yetenek puanımız da geldi. Çok güzel. Böyle devam. Çalışma tezgahı. Atölye inşaat. Şimdi bir saniye. Bizim bir atölye inşa etmemiz lazım. Ocağı boş ver. Ocağı boş. Ne diyor? <clears throat> Çeşitli eşyalar yapabileceğim bir bina diyor. 20 tane odun lazım. Bir de kömür lazım. Şimdi <clears throat> bir saniye. Ben baltayı nasıl yapacağım? Baltayı nasıl yapacağım? Aa dur lan. Bunu nasıl kaldıracağız? Tamam bir saniye. Bir dakika. Sıçma sıçıp batıracağız. Aa burayı aramamışız bak, görüyorsun değil mi? Burada anahtar çıkabilir her an. Bir saniye. Bu neymiş? Bez. Güzel. Bezi al. Hurdayı al. Hurda hala ne işe yarıyor? Hiç bilgim yok. Anahtar yerleştirmemiz lazım. Kapı açık. Aa. Aa. Bulduk. Giriş işi. Hub 1 buradasın şu an. Köprü 2 var. Bunlar başka bir şey. Bunlar tam olarak çözemedim. Taşıma var. Ha, otobüs bu. Burası şey gibi. Aynen tramvay gibi. Evet. Jeton var abi, jeton. Jeton var. Al sana jeton. Ne oldu lan? İt. Enerji barı. Alın. Oğlum oyun çok karışık lan. Her şeyi biz yapıyoruz. Çok şey pis kokudu. İsraf. Ne israf ama. Bunu da al. Bunu da anasını satayım al ya. Allah Allah. Oğlum ben niye iki kere şey yaptı? Tamam olmadıysa olmadı. Aa şunları da al. Eyvallah al. Hepsini al. Eline ne geçiyorsa al. Şimdi taşıma nasıl çağıracağız? Taşıma çağıramıyoruz. Acil durum taşıma sistemini kullan diyor. Bura bizlik değil. Çöp ara bak. Anahtar burada olabilir mi? Yok. Nereye gitsem hurda çıkıyor karşıma. Başka bir şey de çıkıyor yok. Bir saniye, bir saniye dur. My brother, bir şey var burada. Burada bir şey var ulan. Çöpü aradık. Oğlum nasıl aktifleştirdin sen bunu?
Yok kanki, burada da bir şey yok. Çık. Başım gitti zaten ya. Aa. Çık lan dışarı. 2 saat bununla mı uğraşacağım ben? O bu eğitimi nerede? Bu eğitimi verin bana. Allah kahretsin. Gece mi gündüz mü şu an? Evet tamam. Bir saniye baba şimdi. Beni hiç kafamı karıştırma, vallahi sinirlenirim ha. Kır lan burayı. Kır anasını satayım. Kır. Hoy. Ya o kadar da artistlik yapma ya. Ulan yumrukla odun kırıldı nerede görülmüş? Kratos musun lan sen? Kır anasını satayım. Kır. 20 tane odun yapmam lazım. Kömür de lazım bana. Al. Al bunu da al. Güzel odunları topla. Kömürü nasıl toplayacağız? Bir saniye. Bana kömür de lazım, evet. Kömür yakmak için ateş yakacağım. O yüzden benim biraz daha odun kırmam lazım. Bunun başka yöntemi yok mu lan? Aa. Dur lan. Böyle çevirme yöntemini buldum. Vallahi buldum. Öğreneceğiz. Biz bu işi... Aa. Biz bu işi öğreneceğiz arkadaşlar. Dur bakayım lan buraya. Kır anasını satayım. Toplayabildiğin kadar odun topla. Şimdi bir saniye. Aha. <clears throat> Şimdi sandığı boş ver. Benim ne yapmam lazım? Ateş. Oğlum ateşi niye kömür istiyor? Kömürü nerede bulayım ben? Aa. Şuraya ben bunu kursam mesela. Hadi kurdum diyelim. Bir saniye. Şimdi baba ben bunu buraya koydum, tamam mı? Okey. Şu taşı sen yumruk... Ya artık ananı amı. Ulan o kadar da artistlik yapılmaz ki. Aa dur. Kır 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 kır. Bas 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 bebeğim bas. Bas bebeğim bas. Aha. Yeteneğimize gelişiyor. Güzel. Alabildiğin kadar al. Anasını nasıl satayım. Aa. Oğlum bu var ya, bu tam yayın videosu ya. Bunu ben YouTube'a çekip atmam. Bu oyun YouTube'a atılmaz anasını satayım lan. Oğlum ne yapıyorsun sen lan?